Dedim abi çıkarın arabalarınızı dedim. Çektiğinden alırlar arabalarınızı falan filan.
Ay benim hiç görünmüyor bile vallahi. Umuru değil vallahi, hiç ben boşuna. Hiç takmıyor ki. Şöyle kadar umurumda.
Şeyin nerede? Kur'an'da mı? Kalemler falan. Aynı yerde mi gireceksin gene? Ne tarafta sınıfın? Buradan tartışayım mı? He?
Gelsin. Ada. Ada.
Kolay diyor millet.
Ada.
Boş ver sen, düşünme onu şimdi.
Aşağı gel aşağı.
Aşağı aşağı. Bir alta bir alta.
Tamam.
Ya çocuklar hazırlandılar, emek verdiler. İnşallah emeklerinin karşılıklarını alırlar. Bu daha çok küçük çocuklar bunlar. Hayatlarında birçok sınava girecekler. Onun için bu birinci aşamaydı. İnşallah alınların hakkıyla aşarlar. Sonra hayatlarına devam ederler. Hayat mücadelesi devam ediyor. Haklarında hayırlısı olsun hepsinin diyorum.
Hepsi kapıya koştu. Anneler babalar da meraklı tabii ilk bölüm.
Tabii, tabii. Bizler de onlardan heyecanlıyız ve meraklıyız. Sabırsızlıkla sonuçlanmasını bekliyoruz. Sonrasında uzun bir tatil onları bekliyor. Durmak yok. Devam edecek bu bir maraton. Daha lisesi var, üniversitesi var, iş hayatı var. Devam edecek. Maratonun ilk aşamasıydı bu. Haklarında hayırlısı olsun.
Engin. Engin gitti.